Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda medreseler varlığını sürdürürken Avrupa tarzında okullar da açılmıştır. Bu durumun Osmanlı Devleti'nde 1-2-3 gelişmelerinden hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir. Bu süreçte Osmanlı devlet yöneticileri medreseleri dönüştüremedikleri gibi direkt olarak müdahale de edememişlerdir. Bu yüzden medreseler faaliyetlerine devam ederken ayrıca Avrupa tarzı okullar açılmıştır. Bu da beraberinde kültürel çatışmaların yaşanmasına neden olmuştur. Öte yandan Avrupa tarzı okulların açılması Batı kültüründe yaygınlaşmasının zeminini oluşturmuştur. Bu süreçte yaşananlar müderrislerin yani medrese hocaları veya diğer adıyla ulemanın yönetim üzerindeki etkinliğini artırmasına neden olmamıştır. Aksine etkinlikleri giderek azalmıştır. Birinci ve ikinci öncüllerin yer aldığı D seçeneği doğru cevap.